Kesinlikle maçtan önce ben özellikle buradan sizin televizyonunuz aracılığıyla iletmek istiyorum. Trabzonspor başta başkanımız Ahmet Ağaoğlu olmak üzere emeği geçen beni yeni yönetime aldıkları için çok teşekkür ederim. Mardin adına Trabzonspor'un bayrağını gururla taşıyoruz. O yüzden ben çok sevinçliyim, gururluyum. Trabzonspor'u her zaman onurlu, şerefli bir şekilde temsil ediyoruz Güneydoğu'da. Maçla ilgili konuya gelecek olursak bugün 2-0'lık net bir skor aldık. Tabii olacak stres. Haftalar geçtikçe futbolcular üzerinde de stres artacak. Ama özellikle taraftarlarımızdan, yönetimimizden, eski başkanlarımızdan Trabzonspor 8. şampiyonluğa doğru giderken kenetlememiz lazım. Birlik, beraberlik adına birlik olmamız lazım. Görüyorsunuz yani daha 14. hafta, bugün 15. hafta oynandı, neler var. Yani Trabzonspor o maçlar oynanmadan şampiyon ilan ediyorlar. Ben o yüzden Trabzonspor'u çok iyi gördüm bugün Adana Demirspor maçında. Ayağımız da uğurlu geldi. İnşallah öyle devam eder. Allah nazardan saklasın.
Çok çok teşekkür edelim. Yarın yine kongre salonunda sizlerle birlikte olacağız. O coşkuyu birlikte yaşayacağız diyelim. Ayağınıza sağlık, tebrik edelim.
Çok teşekkür ederim Tuncay Bey. Allah razı olsun.
Biz teşekkür edelim. Trabzonspor'un çiçeği burnunda yöneticisi İbrahim Bey bizlerle birlikteydi.